Hi YouTube, hoş geldiniz. Bugün İzna grubu dinliyoruz efendim. Bir anda karar verdik. Yayında sohbet muhabbet ediyorduk. Hatta diyorduk ki biz bugün sohbet muhabbetten sonra işte grup dinlemeyelim. Ben yorgunum, hastayım vesaire vesaire. Sonra bir baktık dört şarkılı bir grup varmış. Allah Allah dedik, bu nasıl oluyor? Şimdi ee, bir dakika, birinci şarkının adı İzna mı Nur? Bu nasıl ya? Çıkmadı. İzna çıkmadı. Yeni bir gruplar mı bunlar? Yeni bir gruplar galiba, evet. E, chatimiz sizlere bol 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 selam selam Allah Allah selamları var efendim. E, yayınlara bekleniyorsunuz arkadaşlar YouTube. Her akşam yedide biz canlı yayındayız. Haberiniz olsun. İzna M V yaz. İzna, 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 izna. Aynen öyle. Oo, on ay önce ilk şarkıları. YouTube iyi seyirler. Yayınlarımıza bekleniyorsunuz. Yaprak hoş geldin. Bizler akşam yedide canlı yayındayız Kick'te. Ee, sadece K-pop'ta dinlemiyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Hepinizi canlı yayınımıza bekliyoruz. Hadi başlayalım. Bu ne lan, YouTube'a güncelleme mi gelmiş? Bakın teması değişmiş. Bir garip olmuş. Kötü olmuş. Bence kötü olmuş. Bu ne oğlum? Chat kafanın üzerine al. Bence böyle daha iyi ya. Bu ne oğlum? Bir garip lan. Sanki Netflix gibi. Neyse hadi odaklanalım. Bir dakika. Kalitesinde bir sıkıntım var. Oğlum çok garip olmuş ha. Iy. Hadi başlayalım. Ee, chatim. Tuvalet molası verseydik. Bakarız. Oğlum burnundan öpüyormuş gibi şey. Hadi başlayalım. Klip birazcık kalitesiz, evet.
Watch you move 아름다움 잠깐 봐도 마치 slow-mo Beautiful pain 널 아프게 해. Ouch. 믿을 수 없다고 지켜보기나 해. Okay, okay. Oh my god, talk about looking up, I can say ooh la la la. 귓가에 들리는 소문은 she's 뭔가 달라. Wrong way 같은 거리 위 내가 걸어가면 시선 집중 like they want me. 뒤돌아 모두 stop. Who that girl is? Na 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 oh na na na.
Nakarat için biraz bence vasat. Emirhan görüşürüz.
Na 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 oh na na na. That's me, that's me, that's me. That Wonder Woman, so no wonder who they wanna be. Wonder who the girl is. Nah, it's not me, I'm the one. 난 날아다녀 like twenty-three. 더 높이 죽지 않은 spot 여기 꼭대기.
어두운 밤하늘 아래 눈빛 glitter. I 눈부셔 what I see in the mirror.
TikTok şarkısı mı? TikTok'ta mı ünlü oldu?
느껴져 over you know I'm a diva. 머리 두 발끝까지 다 charisma. Oh my god, took a ride looking up, make 'em say ooh la la la. 귓가에 들리는 소문난 she is 뭔가 달라. Runway 같은 거리 위 내가 걸어가면 시선 집중 like they want me. 뒤돌아 모두 stop. Who that girl is na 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 oh na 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 oh that girl is na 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 oh na na na.
Nakarat çok kötü, evet. Diğer kısımları idare eder, güzel.
You have no idea.
Akıyor bir şekilde de.
Feel like I'm idea. 지나가던 발걸음 멈추게 고개 돌려 they say no way. 이제 나 세상을 놀라게 해.
Yaşları kaç bunların bilmiyorum.
Who that girl is na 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 na
Bu kız çok güzel ama. Bu.
is na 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 oh na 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 oh that girl is na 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 na
Jaemin.
na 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 oh na na na. That's me, that's me, that's me.
<clears throat> Buradan bu arada bütün YouTube kitlesine duyurulur. <clears throat> Bugün günlerden salı. Ayın on dördü. Biz on sekiz Ekim Cumartesi günü akşam yayında B T S dinleyeceğiz. Ee, hepinizi cumartesi akşamı saat yedide bekliyorum yayına. Haberiniz olsun. Sormayın bana. Yorumlarda sormayın artık. Zaten videoyu bur-, yani videoyu böyle bir iki dakikalık izleseniz zaten göreceksiniz. Ben iki videodur bunu duyuruyorum. Hala da yorumlarda soruyorsunuz işte yok B T S ne zaman, B T S ne zaman. Abi sakin olun. Videonun içerisinde söylüyorum zaten. Hem videoyu izlemiyorsunuz hem de bana B T S nerede, B T S nerede diye soruyorsunuz. Ee, bir de K-pop dışında böyle oyun videoları falan da attığımda gidip beğenirseniz, en azından o videolara da destek verirseniz çok sevinirim. Hype puanlarınızı falan kullanın, beğenin, destek olun yani. Bu kadar. Teşekkür ederim. Hadi bir iki dakika durduralım da tuvalet molası verelim. Hadi şarkıya odaklanalım. Başlangıç tatlı. beş dakika var maça biliyorum.
Starlight 아래 나란히 앉아서 두근두근 얘기할 때 Moonlight 위에서 너와 춤을 추듯 You and I are up in the sky. You make it feel like spring break earthquake 날 흔들어 놔 풀 수 없는 숙제 같아 넌 아이스크림보다 더 달콤해.
Ses aç derken. Hah, açtım.
And you made me down down. 정말 모르겠어 널 말야 더 망설이지 마 자석처럼 끌리잖아.
Güzel gidiyor şarkı.
Do you wanna take it?
Gotta keep, gotta keep the pace. Oh, you better stop wasting time. Can you just give me a sign? 오직 널 향한 green light. 굳이 말하지 않아도 알잖아. I'll be yours and you will be mine. 찌리 마치 번개 눈이 마주칠 때 No you hit the switch on me. 내 맘속에 퍼지는 종소리. 엄마가 넌 뭔데 Running on my mind like all day. 놓치기 전에 서둘러줄래. 정말 모르겠어 널
Bak rap kısmından slow'a geçiş güzel bu arada.
더 망설이지 마. 중력처럼 당기잖아. Do you wanna take it? Gotta keep, gotta keep the pace. Oh, you better stop wasting time. Can you just give me a sign? 오직 널 향한 green
Yani nakaratta hep aynı şeylere dönüyor. Du, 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 ha, ha, ha. Söz yok neredeyse nakaratta.
light. 굳이 말하지 않아도 알잖아.
İlk şarkıdan daha güzel, evet.
I'll be yours and you will be mine.
İlk şarkı güzel değildi ki bence.
두려워 마. I gave you the sign. 널 위해 기다리고 있는 highlight. 보여줄래 한 번에 알 수 있게.
Bak güzel girdi.
Baby, oh babe, don't wanna ask you twice. Can you just give me a sign?
Yine nakaratta patladık.
오직 널 향한 green light.
İngilizce klavye lütfen kullanmayalım. Nakarat sıkıcı efendim. Noktalar yok.
굳이 말하지 않아도 알잖아.
İzna dinlememeliydim bence.
I'll be yours and you will be mine.
Niye ya? Sebebi ne?
Just give me a sign. 오직 널 향한 green light. 굳이 말하지 않아도 알잖아. I'll be yours and you will be mine.
Oy, ne tatlı kısım lan. Beğendim mi grubu, yeni geldim. Eda hoş geldin. İkinci şarkısını dinledik. İlk şarkısı İzna İzna beğenmedim. Güzel değildi. Bu şarkı güzeldi. Nakaratı yine güzel değildi. Bilmiyorum, iki şarkısı kaldı bakalım. Keşke nakaratı patlayıcı güzel bir söz. Abi nakaratta söz olmamasını ben hiç desteklemiyorum. Beni sarmıyor. Evet, müzik kutusu gibi. Bir de bizim daha öncesinde böyle dinlediğimiz gruplar işte Enipen, Enhypen, işte e, Baby Monster yeni albüm çıkardı dinledik ya, öyle bazı gruplar yeni şarkı çıkarır, tekli single, yeni albüm çıkarır, bana haber verin olur mu? Dinleyelim birlikte.
오늘따라 잠이 안 와. 두근대 like caffeine 과다. 이러다가 큰일 날라 tonight, tonight. 두 눈으로 지샌 밤 괜히 방을 지우고 내게 뭐라 말할까 썼다가 또 지우고 뒤죽박죽 머릿속 눈을 감아봤지만 소리가 날 깨워.
Konuşacak mıyım bakalım anlayacak mısınız yine şarkıda ne olduğunu. Yine nakarat kötü. E, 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 e.
You better
Nakarat niye böyle yapıyorlar ki?
be on your way. 조금이라도 달려와 줄래.
Oğlum şarkının geri kalanı güzel bu arada.
우리는
Senlik değil diyorsunuz da ben beğendim.
어지러워 너 때문에
Patlamasını boş verin. Niye söz yok abi?
흔들려 세상이. 에스오에스 니자 입이 바짝 말라.
Akla da takılmıyor ki böyle.
Give me give me C
Şarkı akla takılmıyor. Akla takılsa yine okey diyeceğim.
P R 에스오에스 니자. I wear my heart on my sleeve. 다 들켜내 마음이 하나부터 열까지 Make it drop, beep. Better call nine one one. You're the only one that can save me from Y O U boy, I need you like my oh my, what takes so long. 두 눈으로 지샌 밤 괜히 방을 지우고 내게 뭐라 말할까 썼다가 또 지우고 뒤죽박죽 머릿속 눈을
İzna grubu. <laughs> Şarkının nakarat kısmını kim yazmamış acaba?
감아봤지만 소리가 날 깨워.
E, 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 e. B, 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 B. E, A, O.
You better be on your way. 지금 바로 달려와 줄래. 우리는 맘에 어지러워 너 때문에 흔들려 세상이.
Oğlum güzel de yapmışlar.
에스오에스 니자 입이 바짝 말라. Give me give me C P R 에스오에스 니자. 시간 끄지 말고 baby, 'Cause you got me going crazy. 아슬아슬 위험해. 우린 지금 emergency.
You better be on your way. 지금 바로 달려와 줄래?
Vallahi bilmiyorum. <clears throat> Bence bu grup çok daha iyilerini yaparlar gibi duruyor arkadaşlar. Sesleri çok güzel. Şarkının çoğu kısmı güzel. Ama nakarattan güzel bir vibe alamadım yani. Bakalım iki hafta önce çıkartmışlar. Bakalım diğer şarkılardan daha mı iyi? Yeni şarkıları ve son şarkıları galiba. Bir de on ayda dört şarkı çıkarmışlar. Çok az bence. Ha, meyveli dört şarkı tamam da.
Paradise Village has been disrupted. Those known as izna possess mysterious powers and individuality that threatens the system. Authorities have officially classified them as dangerous. If you encounter them, report immediately.
CapCut editi. <clears throat> Burası, bu kısım Spotify'da yoktur. Evet. Allah Allah ya. <coughs>
They say mamma mia, all over mia. It is not down on the dia. I one, two, three, and we out. 하나 둘 셋 하면 posing 모습 앞이야. 아까 썼던 옷은 날개 바로 bring out. 날아하늘 높이도 저 위야. Uh, mamma mia. 너의 꿈을 elevate 바라봐요 galaxy. 난 네 머리 꼭대기 hello 인사를 하지. 맞춰는 눈높이를 You wanna be like me. 듣지 마 what the people say. 아무리 날 멈추려 가두려 해도 계속해서 올라가. 저 위에 서서 웃고 있는 우리를 봐.
Şarkı İzna'nın. İzna grubu.
Watch them say
Chat çok teşekkür ediyorum. Özel güçleri var dediğiniz için. Ben bir tık ge- gerizekalı olduğum için anlayamamıştım <laughs> klipte özel güçlerin olduğunu. Sağ olun bilgilendirme için.
어머 mamma mia. They say mamma mia. All over mia. It is not down on the dia.
Ama şu kız da çok güzel lan.
All over mia.
Bu. Bir de bu da güzel.
It is not
Şu. Ha şu. Bu çok güzel.
down on the dia.
Bu çok güzel.
I one, two, three, and the we are. 하나 둘 셋 하면 posing 모습 앞이야. 아까 썼던 옷은 날개 바로 bring out. 날아하늘 높이도 저 위야. Uh, mamma mia. 알지 너뿐이야. 내 모습 너무 빛나 가르샤. 발길이 닿은 곳은 runway run away. 감당 못해 높이 올리기야. Mamma mia. They don't mean my flawless silhouette wine glass.
İzna grubu.
시험지동 안에 대출 세운 사람들은 test.
Hoş geldin Miss Kız.
말해 뭐해 we the best. Yes. 반칙 beauty is game set. 아무리 날 멈추려 가두려 해도 계속해서 올라가. 저 위에 서서 웃고 있는 우리를 봐. Watch 'em say 어머 mamma mia. They say mamma mia. All over me. It is not time on 어디야. I one, two, three and we out.
Bilmiyorum. Bence bu grubun bu durumu çözmesi lazım. Hani kimse çıkıp da şey demiyor mu? Arkadaşlar, nakarat dediğiniz şey sürekli hani bir şarkıda iki üç kez dönecek. İnsanların aklına takılması gereken bir kısım. TikTok'a düşecekse bu şarkı nakaratı düşecek. Ee, hani akla takılacak. Hani bunu niye kimse söylemeleri lazım.
하나 둘 셋.
Her akşam yedide canlı yayın açıyorum Miskus.
삼은 posing 모습 앞이야.
<clears throat>
아까 샀던 옷은 날개 바로 bring out. 날아하늘 높이 도착 피야. Oh, mamma mia.
Ne oluyor oğlum?
어머 mamma mia. 어머 mamma mia.
Hiç olmamış mesela. Şarkının şarkının yine bir gidişatı vardı, onu da mahvetmişler. Bilmiyorum.
어머 mamma mia.
Şeyi üzüldüm. Ş- Bence grubun çok böyle hani yapabileceği şeyler var, anladınız mı? Bu grup yapar yani. Bu grup bence başarabilecek bu grup. Ama yapamamışlar.
Let me show you why you eat German.
Lan dur. Bence yapabilirler. Hani gerçekten yetenekleri var gibi. Sesleri gerçekten güzel. Hani başaracaklar bence eninde sonunda. Yeni bir şarkı çıkarırlarsa bana haber edin. Ama harbiden bu nakarat sorununu çözmeleri lazım. Bir de ya öyle işte. Bilmiyorum, garibime gitti. Şarkılar pek hoş değil, böyle kafaya takılacak gibi değil. Say mıydı? Benim sevdiğim, daha çok sevdiğim galiba Say'dı. İkinci dinlediğimiz ya da Beep'ti. İkisini de sevdim. Say daha güzeldi galiba ama hepsinin nakaratı kötü. Hani <laughs> harbi German ben de sıkıldım reklamı. Neyse, genel yorumlarım bu şekilde. Öyle yani. Mama mama mia. Evet. YouTube. Görüşürüz. Kendinize çok iyi davranın. Ee, <clears throat> dikkat edin. Yayınlara gelin. Bay bay YouTube. Üzüldüm şahsen bu grubun böyle olmasına. Ee, Bay bay YouTube. Güzel kızım. <laughs> Of.